Amına koyayım. Benim param. Pantom aldım diye gitmişti. O küfür eden adam var ya. D M'den bir ton mesaj attı. Özür diliyor şimdi. Cevap bile atmadı. Bırak oyundan özür dilemeyi bırak. Gitti takip etmiş beni Twitter'dan mesaj atıyor bana uzun uzun. Ço- sen çok iyi oyuncusun.
Behind you.
Biz seninle daha önce oynamıştık. Özür dilerim falan filan. Ama ne oldu? dört gün banı yedi. Biz aynısını başkasına yapsak o dün yaşanan olayı veya Happy'nin olayı bizim başımıza gelse tweet atarlardı bizi. Toksik öyle böyle falan. Ben ne Happy'yi tweet attım ne adamı tweet attım yani bak.
Can drop for somebody.
Yine insanlık yapıyorum yani. Biz aynısını yapsak alırlar her yer.
Dün de mi prodüksiyon önce toksiklik yaptı abi?
Fanatik'in yayıncısı bir tane geldi yayıncısı.
Ha.
Oyunun ortasında sonunda özür diledi.
Um, can you drop?
Twitter'dan takip etti, mesajlar attı. Biz yapsak var ya dünyada gündem yaparlar anasını satayım.
Har var ya oho.
Twitter'da her yerde paylaşırlar.
Harbiden öyle.
Bizim Türkler bizi linçler en başta ya. Bırak şeyi. Adamı haklı gören var ya. Haklı.